Bugün önemli bir program dolayısıyla burada toparlanmış bulunuyoruz. Bildiğiniz gibi modern hayatın vazgeçilmez şartlarından bir tanesi trafiktir. Trafiğin de doğal olarak en önemli unsurlardan birisi yayalardır. Ne yazık ki hem dünya genelinde hem de ülkemiz genelinde ve dahi ilimizde her yıl birçok trafik kazası meydana gelmektedir. Bu trafik kazalarında gerek araçlarda bulunan vatandaşlarımız, insanlarımız, gerekse yaya vatandaşlarımız çoğu zaman zararlar görmektedirler. Bu şekilde çok kişi süreç içerisinde, birçok süreç içerisinde dünya genelinde birçok insan ve ilimizde de, ülkemizde ve ilimizde de birçok vatandaşımızı kaybetmiş bulunuyor. Bu gerçeklerden hareketle İçişleri Bakanlığımız tarafından ki özellikle Sayın Bakanımız Süleyman Soylu Beyefendinin öncülüğünde ülke genelinde 2019 yılından itibaren önemli çalışmalar başlatıldı. 2019 yılı yaya öncelikli trafik yılı olarak ilan edilmiş idi. 2019 yılının başında bu karar alındı. Şubat ayında, Ekim ayında, yıl içerisinde, 2019 içerisinde muhtelif eylemlerle, uygulamalarla konuya dikkat çekilmeye çalışıldı ve farkındalık oluşturulmaya çalışıldı. Aynı şekilde 2020 yılında da benzeri çalışmalar yapıldı. Bu çalışmaların arkasından bugün 2021 yılı 30 Mart itibariyle burada yaya önceliğimiz kırmızı çizgimizdir programımız sebebiyle bir arada bulunuyoruz. Bu süreç içerisinde çalışmalarımız meyvesini verdi. Küçük bir örnek verecek olursam 2020 yılı ilk 3 ayıyla 2021 yılı ilk 3 ayını karşılaştırdığımızda hem kazalarda hem de yaralanmalarda %30 civarında düşüşler var. 2020 yılında ilk 3 ayda 15 tane yayamız yaralanmış iken 2021 yılında ilk 3 ayda 7 yayamızın yaralandığını görüyoruz. Hamdolsun ölümlü kazamız yok. Trafik kazalarının sayısına baktığımız zaman da genelde bir düşüş var. Genelde söylememin sebebi şudur. Bildiğiniz gibi ilimizden geçen karayollarımız, otoyolumuz var. Otoyolumuz çok hareketli. Günlük ortalama 30 bin üzerinde araç geçiyor. Bayramlarda 100 bin üzerine çıktığı vakitler oluyor. Dolayısıyla çok hareketli bir merkezde bulunuyoruz. Bu da doğal olarak trafik kazalarının yanında getiriyor. Bütün dikkat etmelere rağmen.
Ama alınan tedbirlerle trafik polisimizin, emniyet müdürlüğümüzün, jandarma komutanlığımızın konunun üzerinde gayretle, dikkatle durması, bizim konuyu takip etmemiz ama en önemlisi vatandaşlarımızın dikkatlerini her geçen gün biraz daha toparlamaları neticesinde yine aynı şekilde ilimiz genelindeki kazalar da aynı rakamlar çerçevesinde düşüş gösterdi. %104 tane kaza olurken 2020 yılında bu sene ilk 3 ay içerisinde 80 kaza meydana geldi. Bu D100, D750, otoyol ve diğer tüm karayollarımız dahil olmak üzere yapılan tespitlerdir. İlimiz içerisindeki normal kazalarımız çok daha az. Ama trafik istatistiklerinde karayollarında otoyol da dahil edilerek hesap edildiği için biz de onları kale alarak, tespit ederek, hesap ederek planlamaları ve yüzdelikleri söylüyoruz. Bütün bunların neticesinde arkasında görüyoruz ki yapılan çalışmalar semeresini verdi, meyvesini verdi. Her geçen gün biraz daha iyiye doğru gidiyoruz. Zaten bakanlığımızın politikası da buydu. Her geçen gün daha iyiye, trafikte daha iyiye mottosuyla da bir çalışmamız var idi. Bu çalışmalarımız aynı şekilde devam edecek. Buyurun.
Çocuklarımızı iki tarafa alalım.
Buyurun. Bak size de şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bu da senin. Gel bakayım, şuradan gelin. Gel şöyle. Gel gel gel. Bak çok indirdim ki arkayı göremedim.
Sayın Valim şöyle.
Peki. Teşekkür ediyoruz çocuklar.
Abicim.
Bu kadar seyircinin içerisinde.
Geç ya, sıkıntı yok. Kırpı veririz arada.
Yaşartır beni.